Sıradan adam.
Hani bir kupa ne kadar farklılaştırılabilir diye soruyor insan kendi kendine. Ve gördüğünüz gibi kulp yerine parmak koyarsanız el ele tutuşabilirsiniz kupanızla. O yüzden birbirine sarılan kupalar bence daha sempatik. Bu formun kupa halini ilk defa görüyorum ama daha önce birbirine sarılan tuzluk ve karabiberlik görmüştüm. Bakın işte bunun tasarımı bence çok güzel arkadaşlar. Özellikle öğrenciyseniz ve çay demlemek yerine sallama çay tercih ediyorsanız oldukça sevimli bir kupa bu bence. Fotoğrafta gördüğünüz kupa şimdiye kadar gördüğüm en ilginç kupalardan biri. Şöyle ki kupanın tabanında biraz toprak var ve toprağın üstünde de biraz çimen. Yani yaşayan bir kupa bu. Kahvenizi veya çayınızı içtikten sonra bardağı ters çevirdiğiniz zaman çimenler büyümeye devam ediyor. Ne kadar kullanışlıdır orası tartışılır ama ilginç bir fikir olduğu kesin. Bence çok yaratıcı bir tasarım olmuş bu minik fincanlar. İçine Nescafe doldurmuşlar ama ben görür görmez Türk kahvesi için daha uygun olduklarını düşündüm. Eğer numaraları beğenmediyseniz aynı fincanların siyah klavyedeki fonksiyon tuşları şeklinde farklı modelleri de var. Yıllardan beridir aklımın bir köşesindedir hep bu düşünce. Eğer kupanın içindeki çay yeterince sıcak olursa ve kupanın tabanı da yeterince kaygan olursa ütü yapılabilir mi diye. Meğer birileri yapmış bile. Son zamanlarda zaten internette bir panda akımıdır, aldı başını gidiyor. Adamlar kupasını bile yapmışlar. Hem de çayınızı bitirdikten sonra nasıl içtik ama dercesine panda dil çıkarıyor size. Her ne kadar biraz ürkütücü görünse de bence değişik bir tasarım olmuş. Tabii çayınızı ya da kahvenizi yudumlarken ne kadar konforludur orası muamma. Eğer misafirliğe gelen çocuklara ufak çaplı bir heyecan yaşatmak istiyorsanız bence harika bir tasarım bu. Ahtapotun dışında dinozor, yengeç gibi bilimum hayvan şeklinde olanları da var. Artık gerisi sizin tercihinize kalmış. Şahsen ben en çok ahtapot olanı beğendim. Şimdi bu kupayla ilgili şöyle bir sorun var. Eğer kupanıza doldurduğunuz çayı dişli tarafından içmeye kalkarsanız muhtemelen aralardan sızmaya başlayacak. O yüzden kupanın her tarafında diş yok. Diyelim ki sevgilinizi trollemek istiyorsunuz. Bunun pek çok yolu var ama fotoğrafta gördüğünüz yüzük bence çok orijinal bir seçenek olabilir. Çünkü kutudan yüzük diye çıkan şey aslında kupanın kulpu. Tasarımcısını tebrik ediyorum buradan. Muhtemelen bu tarz trolleme olaylarını oldukça seven ve sevdiren biri. Bu kupanın ne işe yaradığını ilk bakışta anlamak biraz zor. Ama kupanın köşesindeki dudak şekli aslında biraz tüyo veriyor bize. Bu kupa bıyıklı dayıların rahatça çay kahve içmesi için tasarlanmış. Bakın işte bu yavruca izleri sevdim ben. Bununla yoğun kafeinli güzel bir filtre kahve iyi içilir. Hem kapağı da olduğu için çabuk soğumaz kahveniz. Pin bile yapmış adamlar vallahi, helal olsun. İşte tasarım diye ben buna derim. Diğer tüm muglara göre en afillisi bu gibi görünüyor. Uçan bir zemine kupanızı koymak oldukça havalı görünüyor.
Ama gel gelelim ki bu artistik patinajları sadece belli bir açıdan yapabiliyorsunuz. Tasarımcı kardeş bize arkadaşlarımızı keklememiz için keklemiş anlayacağınız. Benim en sevdiğim kupa bu oldu arkadaşlar. Böyle şapşik şeyleri seviyorum. Dikkat ettiyseniz soldakinin kirpikleri var, sağdakinin yok. Yani bir tanesi kız, bir tanesi erkek. Bu arada aşağıdaki kısma da minik bir fırın gibi davranıp kurabiyelerinizi koyabilirsiniz. Böylece kurabiye cevizleriniz ısınırken siz keyifle çayınızı yudumluyor olursunuz. Bir de işin içine hayvan cevizleri korkutucu olarak değil de daha sevimli şekilde koyan tasarımcılar var. Mesela kupanın kulpunu bir zürafanın boynu gibi hayal etmiş ve tam eğilirken kulp şeklinde göründüğünü tasvir etmiş bize. Her zaman kupadan taşan damla bu iki boyutlu adamın ağzına denk gelmez. Ama fikir olarak yine de hoş bence. Basit bir çizim bile nesneleri kolayca değiştirebiliyor gördüğünüz gibi. Kupanın tasarımı sayesinde bacaklarınızın arasına gönül rahatlığıyla koyabilirsiniz. Tabii kahveyi çok kaynatmamakta fayda var. Her ne kadar bunun için tasarlansa da belli olmaz bu işler. Fotoğraftaki eşitliklere göre en aşağıdaki meyvelerin toplamı kaçtır? Çözen arkadaşlar nedeniyle birlikte açıklasın. Sorunun cevabına da Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok sevinirim.